Merhaba, ben Börte, Garantili Arabam Oto Ekspertiz'in sosyal medya uzmanıyım. Bugün size gerçekten çok özel bir teknolojimizden bahsetmek istiyorum. Bu hikaye, bir müşterimizin yaşadığı ilginç bir olayla başladı. İkinci el bir ticari araç satın alan bir müşterimiz bayimize geldi. Araç, düşük kilometresiyle piyasada bulunmaz bir fırsat gibi görünüyordu. Ancak müşterimiz, duyduğu şüphe nedeniyle Garantili Arabam'a başvurdu. Ekibimiz hemen aracın detaylı ekspertizine başladı ve en son geliştirdiğimiz Türk Kilometre Hacker teknolojisini devreye soktuk. Sonuç şok ediciydi. Araç kilometresi gösterge panelinde 120 bin olarak görünüyordu. Ama gerçek kilometre tam 320 bin çıktı. Müşterimizin hem şaşkınlığı hem de rahatlaması görülmeye değerdi. Eğer bu teknolojiyi kullanmasaydı böyle bir hileyi fark edemeyecek ve aracın gerçek değerinin çok üzerinde ödeme yapacaktı. İşte bu yüzden diyoruz ki ikinci el araç alırken gerçek kilometreyi bilmek her şeydir. Garantili Arabam Oto Ekspertiz olarak dünyada bir ilk olan Türk Kilometre Hacker teknolojimiz sayesinde araçların geçmişini ortaya çıkarıyoruz ve müşterilerimizin güvenle araç almasını sağlıyoruz. Unutmayın, araçlarda kilometre sadece bir sayı değil, aracın tüm hikayesidir. Garantili Arabam ile aracınızla yüzleşmenin vakti geldi. Daha fazlası için bizi takip edin ve güvende kalın.